Küfür etme diyorlar usulsüz. Ben bu kansızlığı nasıl anlatacağım küfürsüz? Dilek Albayrak, 12 yaşından beri bir kilo patates için, inşaat malzemesi için, bir kilo balık için, hatta bir tane ekmek için köyündeki insanlara ailesi tarafından satılmış bir kız çocuğu. Cümlemdeki insan kelimesi için özür dilerim. Dilek Albayrak, kendi babası, abisi, hatta akrabaları tarafından defalarca kez tacize uğramış, çocukluğu çalınmış küçük bir kız çocuğu. O insanlar sana bunu yaparken ailen ne yapıyordu diye sorduklarında beni izliyordu diye cevap veren bir çocuk. Dilek Albayrak, kendine inanan birileri olduğu için mutluluktan ağlayan bir kız çocuğu. Dilek Albayrak, sesini herkese duyurmak için bir televizyon programına çıkmış ve çıktığı televizyon programına yayın yasağı getirilmiş.